Arkadaşlar herkese selam. Yani şimdi bunun vlogunu çekmezsem olmaz. <laughs> Saat on ve kızlar yazdılar gruptan. Dediler ki haydi kalkın gidiyoruz. Bir çılgınlık yapalım. Çılgınlığa bak yalnız. <laughs> Bakırköy'e gidiyoruz. Midyeci Ahmet'e. Midye yemeye. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz. Ben çünkü arabayla <laughs> gidiyorum. Biraz tırsıyorum. Onlar da arabayla gelecekler. Ama güzel olacak, eğlenceli olacak bence. Böyle spontan, plansız, bir anda gelişen her şeye bayılıyorum. Hatta gördüğünüz gibi saçım <laughs> ıslak yani. Öyle böyle plansız değil. Şimdi Yeni Bosna metrobüs durağının oraya geldim. Kübra'yı alacağım. Dörtlüleri yaktım, bekliyorum. O arabayla gelmekten vazgeçti. Çünkü şey diyor bana, işte ben navigasyonda Bakırköy e, şeyin Midyeci Ahmet'in adresini bulamadım bir türlü. Bana diyor ki işte ben önden giderim, sen beni takip edersin falan. Dedim Kübra saçmalama, ben seni nasıl takip edeyim? <laughs> Navigasyonla zar zor diyorum işte buluyorum falan. Sonra o arabayla gelmekten vazgeçti. Şimdi galiba biraz ileride durmuşum. Evet geliyor <laughs> hanım kızımız. Çok merak ediyorum bu saatte bizi pijamalarımızla <laughs> Midyeci Ahmet'e götüren şey nedir? <laughs> Gelsin kendisine soracağım. Ay ne haber?
İyiyim.
O ne? Çünkü Ayşe bekledim. <laughs>
Dur. Şunu atayım öyle çıkalım yola, dur.
Ya ay evet, at at ne atıyorsan. Beni de etiketlesene.
Dur. Etiketleyeceğim, dur.
<laughs> Evet Kübra beni çekmiş, dörtleri yaktım bekliyorum da. Burada burada arkadaş video çekiyor.
Hello.
<laughs> Diyorum ki acaba bizi bu saatte Midyeci Ahmet'e götüren hani ne olabilir?
<laughs>
Pijamalar falan böyle hani çıkarıp giyinip ıslak saçlarla falan.
Bunu bir tek Kübra yapabilir.
Aynen. Hadi bakalım. Şimdi sen bir şey mi?
Hadi devam edebiliriz.
Navigasyona yazmayacak mısın?
Hayır, ben sana söyleyeceğim, navigasyon benim.
Ha, düz mü gideceğim?
Dümdüz devam ediyorsun.
Yan yana dönmeyeceğim.
Hayır.
O zaman şunu kapatayım değil mi? Niye kapanmadı? Niye kapanmıyor?
Şu an sağ sinyal.
Ha, ay pardon, tamam.
Heh. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Hadi aynen, hadi gerçekten bismillahirrahmanirrahim.
Ah.
Tamam, sakin ol Kübra.
Yo, çok sakinim.
<laughs> Ben değilim de. <laughs> Evet Kübra'cığım ne yapıyorsun?
Don't think.
Yaklaşık bir saattir, yok kaç saattir, <laughs> iki saattir falan görüşmüyoruz.
Yaklaşık iki iki buçuk saattir görüşmüyoruz. Seni çok özledim Ayşe.
<laughs> Evet anlıyorum, ben Midyeci Ahmet bahaneydi değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
Ya işte bunu bilmeliydim. Nereye? Yan yola, yan yoldan mı devam edeyim?
Ay, şunu çıkar. Ha git git yan yoldan git. Rahat rahat git.
Tamam.
Bağırmasın değil mi? Biraz.
Rahat geldin mi? Sanki bana rahat geldin gibi geldi.
Evet kolay gel. Evet ya bir ara bana dedi ki navigasyon hızlı gidiyorsun işte hızını seksene düşür falan. Dedim saçmalama ben mi hızlı gidiyorum? Bir baktım yüz. Dedim ben ne yapıyorum? Sonra şey yaptım böyle işte altmış, yetmiş, seksen o arada takıldım yani.
Ona ra- evet.
Kamyoncuları falan solluyorum ya ilginç.
Ona rağmen iyi geldin yine de. Ben biraz evde oyalandım, öyle çıktım.
He.
Dedim hani şey yapmasın, acele etmesin, kız beni aramasın da ben gideyim onu orada bekleyeyim.
He, anladım.
Çünkü Ayşeler bekletilmez, beklenir.
Aynen. <laughs> Bence de.
Burada işte bu taksilerin burada buluşalım demiştim ben sana. Araba, ha, ben arabayla gelseydim burada buluşacaktık.
Arabayla mı?
Bir dahakine öyle yaparız.
İşte ne düz mü gideyim?
Düz, sağdan.
Sağdan mı?
Yo, dümdüz git.
Düz mü?
Sağdan git, vazgeç.
Ay Kübra karar ver. <laughs> Hani çok yanlış.
Sağdan, sağdan gidelim.
Tamam.
Çünkü İstanbul Caddesi'ne çıkacağız. Oradan hiç Bakırköy'ün iç trafiğine girmeye gerek yok.
Ha, anladım. Şey ya aslında hani seni takip etmekte sıkıntı yok ama ben son dakika durabildim biliyor musun burada?
Öğreneceksin. Bunların hepsini de, yolları da öğreneceksin zamanla.
Navigasyon bana dedi ki bir anda varış noktasına vardınız. Hani ne, neresi oldum böyle? Yani o hızla bir dalmışım şeyin otobüsün arkasına. Öyle bir fren durdum yani hani son dakika öyle. Ay bana ışık mı yapıyorsun canımsın.
Evet. Bakayım burada durulmaz.
Ay şey bana korna bastı galiba. Niye bastı? <laughs> Tamam geç yani bizim bir acelemiz yok, gidebilirsin sen.
Yok.
<laughs> Öyle bir, böyle bir ses çıkarıyor değil mi sanki? Niye çıkarıyor acaba?
De, şeyle, debriyaj kavramasıyla alakalı yaparsın zaman.
He, anladım. Tamam şimdi ne yapacağız?
Dümdüz gideceksin.
Hı.
Birazdan sola döneceksin.
Ay kırmızı ışığa yakalanıyoruz. Yakalandık. <laughs> Evet.
Önemli bir soru soruyorum. Ehliyetin yanında mı?
Evet. Yani o hep cüzdanımda oluyor zaten. <laughs> Hani hiç araba yokken de hani beş yıldır <laughs> falan hani hep cüzdanımda. Kimlik niyetine kullanıyordum ben onu. Sağ mı döneceğim?
Hayır. Bu önümüzdeki adadan soldan yukarı gideceğiz. Yani yukarı dediğim sadece sola döneceğiz.
Anladım. Şey sinyal vermem gerekiyor mu? <laughs> Bunlar da dönecekler mi oraya?
Hayır. O, onu bilmiyoruz. Sinyal verirsen. <laughs>
<laughs> Hmm.
Ya da dur bakayım buradan git. Sen düz git, düz.
Anladım, tamam.
Düz git.
Bak bu arkadaki de çok arkama geliyor.
Korkma, düz yoldasın. Kaymaz arkaya.
<laughs> Ben gene de böyle ar- arkamda önümde çok araba olduğu zaman acaba kaldırırken istop ettirir miyim falan diye bir tırsıyorum.
Hiçbir şey olmaz. Hemen o anda dörtlerini yakacaksın, sakince duracaksın. Kimse anasının karnında öğrenmedi.
Hmm.
Herkes mutlaka acemilik yaşadı.
Hmm. Evet, evet. Dünyanın en uzun ışığı galiba.
Ay, evet.
Düz karşıya devam et.
Bunlar da zaten oraya gidiyormuş. <laughs> Bunlar da galiba Midyeci Ahmet'e gidiyor. Karşıya mı?
Hı hı.
Hı. Ben niye navigasyonda çıkmıyor? Burası yeni mi açıldı?
Yo. Burası nereye gidiyor biliyor musun? Üst sola dönseydik az evvel direkt meydana çıkacaktık.
Ha?
Meydandan İstanbul Caddesi'ne gidemeyiz. Yani çok dolanmamız gerekiyor. Şu an tam kapasitenin olduğu İstanbul Caddesi'ne çıkacağımız yoldan devam ediyoruz.
Hı. Hmm. Ya ben buraları bilmediğim için, hani yani genel olarak arabayla <laughs> hiçbir yeri bilmediğim için.
Yavaş yavaş öğreneceksin yolu, bir şey olmaz. İndireceksin İ B B trafiği.
Hmm. İ B B trafik mi?
Hı hı. Hem yolun trafiğini göreceksin. Ne kadar kırmızı, ne kadar yeşil.
Hmm.
Hem de nereye gidiyorsun görürsün.
Hmm. Biz ikide mi gidiyoruz? Bak bari mesela diyor ki bana üçe çıkar diyor, değil mi?
Peki yanlış yola geldiğimizi söylesem.
Gerçekten mi? Bence söyleme. <laughs> Böyle gidelim biz. <laughs> Allah nereye götürürse. <laughs> He. Peki navigasyon mu açsak? Ama navigasyon da işte şey yapmıyor. Göstermiyor Midyeci Ahmet.
Göstermesine gösterir de biz şu an nereye gidiyoruz biliyor musun? Biraz kameranı durdurayım mı? Şarjım bitiyor.
Dur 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 dur. Evet, birkaç tur attıktan sonra <laughs> Bakırköy'e geldik. Kübra'cığım <laughs> avcunun içi gibi bildiği <laughs> Bakırköy'e navigasyonsuz <laughs> getirebileceğini söyledi. Evet, sonunda getirdi ama Kübra'cığım nasıl geldik sen anlat. <laughs>
Bilerek birazcık dolandırdım sadece seni. Yani kullan istedim arabayı. Direkt Bakırköy'e gelince ne anlamı var?
Evet doğru. O da haklı. Mesela aynı yolu üç kere dolaştık. Hani şeyi deniyor mesela.
E beşe, bir daha E beşe çıktın öyle düşün.
Evet, iki kereye beşe çıktık falan. Hani tepkimi ölçüyor mesela. Aynı ışıkta aynı tepkiyi veriyor muyum?
Veriyorsun.
<laughs> Mesela aynı ışıkta aynı yerde istop ettirebiliyor muyum falan, bunu bir denedik, gördük. Neyse, aa Midyeci Ahmet'e geldi. Uzun uğraşlar sonucunda geldi.
Allah'ım inşallah sos.
Kübra yedi kim güzel mi?
Kesinlikle çok güzel görünüyor.
Evet.
Açabilirsin.
Oo Kübra. Al, hadi. Limon. Oo. Soslu olan mıydı?
Hmm.
Hı. Kübra şu an amacına ulaştı. <laughs> Kübra bunun için miydi Kübra?
Kesinlikle.
Öyle diyor. Biri soslu, biri sade. Ay Kübra kokoreç de yer misin? <laughs>
Ben seninle midye gömerim. Bir daha.
Midye mi?
Bu normal midyeydi değil mi?
Hı hı.
Dur sosunun da tadına bakacağım ama. Şu çocuk burada mı çalışıyor acaba? Bak bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Yani ben şu an on tane midye yesem hayatımda ilk defa on tane midye yemiş olacağım.
Çok yapıyorsun.
İşte evet yani yediğim böyle üç dört tane falandır. <laughs>
Rekorlarıma rekor eklemek istiyorum.
Nuzra.
elli falan.
Şaka yapıyorsun.
Yapmak isterim yani.
Vay.
Hmm.
Nasıl yiyorsun elli tane?
Sosun tadına bak.
Bakacağım yoksa bitecek.
Dur sana bir tane yapayım.
<laughs> Yok yok ben yaparım, sen ye.
Tüm çekirdeklerin sana gelmesi.
Yok yok ben yaparım ya. Yaparım zaten.
Hı hı.
Ya ben diyete başlıyordum tam. Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Diyete pazartesi başlanır, bugün salı.
Olsun, benim diyete başlamamın günü yok. <laughs>
Bana on tane yetmeyecek.
Hmm.
Hmm.
Sosu da güzelmiş. Ne var bunun içinde?
Bilmiyorum ama acısı, baharatı.
Hmm. Benim kuzenim yapmış biliyor musun? Toplamışlar bunları deniz kenarında taşların içinden.
Hı.
Yani böyle içine koyamamışlar da <laughs> pilavla karışık falan böyle pişirmişler. Çok güzel oldu diyor. Belki deneyebilirsin.
Midyeci Ahmet'in e, midyeleri kendi özel yetiştirme havuzu var. Dışarıdan, denizlerden almıyor.
Evet öyleymiş.
Ben o yüzden seviyorum.
Aynen onu ben de duymuştum. Aa, oraya mı atıyoruz ya? Ben şuraya biriktirdim. <laughs>
Hiç midye kültürün olmadığı nasıl belli?
Aynen. Bir de nasıl olmaz benim midye kültürüm? Ege'liyim yani sonuçta. Hı, çok güzel. Kübra. Ne hissediyorsun? O kadar yedirdin bize.
Çok mutluyum.
Çok mu mutlusun?
Olsa bir kırk tane daha yerim ama saat on bir buçuk, bu saatte yemeyeceğim.
Mide fesatı geçireceğim ya.
<laughs>
Bir de kokoreç yedim biliyorsun.
Kapışacaklara meydan okuyorum buradan.
<laughs> Aynen. Okur bence de. Hiç kapışmayın boşuna, ben söyleyeyim. <laughs> O zaman bugünkü videomuzla Kübra ile beraber kapatalım. Değil mi Kübra'cığım? Biz şimdi geri döneceğiz çünkü şarjım bitmek üzere.
Evet.
Yolda çekemeyeceğim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.
O yüzden görüşürüz.
Hoşçakalın.